Konak'ta hangi adayı destekliyorsunuz?
Konak'tan İlknur Hanım'ı destekliyoruz.
Neden?
Neden? E çünkü şimdiye kadar e, gelen bütün belediye başkanları hiçbirisi buraya oy zamanı geldiler, hiç şey yapmadılar.
AK Parti inşallah gelirse bir şeyler burayı yapacak.
Binali Yıldırım'ın gelmesini istiyoruz. Bunlar affedersiniz insanları ayrı tutuyorlar.
Hangisi hayırlıysa olsun.
Şimdi ben hiçbir aday desteklemiyorum şu anda. Niye? Partide tutmuyorum, hiçbir aday da desteklemiyorum.
Valla ben Tantan'ı görmek istiyorum. Çünkü daha evvel beş senedir onunla oturup kalktık. Onu beğeniyorum. Sosyal yardımlaşması var. Kültürel şeyleri var. Onları ben Tantan'ı beğeniyorum. Ee, şeyde de Büyükşehir'de de Aziz Kocaoğlu'na vereceğim. İnşallah başarılar olur.
Ee, İlknur Denizli Hanım'ı görmek istiyoruz. Ee, Büyükşehir'de de Binali Yıldırım'ı görmek istiyoruz. Yani bu zamana kadar gelenler hiçbir şey yapmadı. Yani mahallemize çivi bile çakmadılar.
Konak'ta İlknur Hanım'ı görmek istiyorum. İlknur Denizli Hanım, e, İzmir duyarlı biri, kendi İzmirli. Ve ben inanıyorum ki, inanıyorum ki İlknur Denizli konağa yakışacak bir kadın, konağa hizmeti getirecek bir kadın. Toplumda bir bize bir güvensizlik var. Ee, hiçbir parti üç tane Roman meclis üyesi koymadı. İlknur Hanım koydu bunu. Tabii ki o birileri de hizmet edeceğine inanıyoruz. Onları dışlamıyoruz ama yani bu kadın bize bir ilk baş, başta bir şey verdi, özgüven verdi. Üç tane bir meclis üyesi Roman olarak koydu ve kendi vaadi de var. Ee, gelirken eğer kazanırsa inşallah kazanır. Bir tane başkan yardımcılarından bir tanesi de Roman olacağını ifade etti. Bu yüzden yani ben İlknur Denizli'yi destekliyorum ve mahallemizde İlknur Denizli'yi destekleyecek.
Konaktan bu şeyi, bu şey Hakan Tantanı.
Tantanı mı?
O, onu beğeniyorum ben.
Neden?
E, güler yüzlü. Yani geçen gün geldi mahallemize. Her şeyi dinledik yani güzel.
Konak'ta hangi adayı belediye başkanı olarak görmek istiyorsunuz?
AK Parti'nin adayını. Evet.
Neden?
Neden daha yeni olduğu için öbürleri hiçbir şey yapamadı. Hiçbir şey, hiç, hele bu mahalleye, yeni şehre hiçbir şey yapmadı. Hiç C H P belediyesi bir iş yapmadı. Yani memnun değiliz yani. İnşallah değişir.
Konak'ta İlknur Denizli'yi destekliyorum. Büyükşehir'de de Binali Yıldırım'ı destekliyorum. İnşallah milletimize hayırlısı olur.
Bizim mahallemize, bizim İzmir'imize hangisi faydalı olanı onu istiyoruz.
Hiç partiden yana değiliz. Yok C H P'miş, yok AK Parti'miş, yok M H P'miş. Hiçbiri önemli değil. Faydalı olan, Allah'tan korkan, çalmayan ama dürüst olan başkan istiyoruz biz.
Konakta hangi adayı belediye başkanı olarak görmek istiyorsunuz?
Binali Yıldırım'ı destekliyorum.
Peki Romanlar ne istiyor?
Romanlar iş istiyor. İş istiyor yani. Hani çalışmak istiyoruz biz. Hani çok işsiziz.
Romanların en büyük sorunlarından birini fiziki yapımız yerinde konut istiyoruz. Kendisine de ve Binali Bey'e de bunu arz ettik. Bir de büyük sorunlarımızdan biri işsizlik. Yani şimdi bir e, iş yerine gitsek, iş talep etsek C V'sini alıyor ama Tepecik denince, Roman denince akla şüphe giriyor, biz sizi ararız diyorlar. Biz bu ön yargılarını onların yıkmak istiyoruz.
Şu anda bizim e, devletimize yirmi iki yılım geçmiş cezaevinde. Bak cezaevinden çıktık. Şu anda üç aydır işsiziz. Yani bizim çoluk çocuğumuz var.
Romanlar bizim işsizliği çok önem veriyorlar. Sosyal yaşantıya önem veriyorlar ve buradaki semtimizin yerinde konut olmasını istiyorlar.
Bu gördüğünüz halk var ya, belediyenin vermiş olduğu suyu bile içmiyorlar. Ancak bulaşığı, çamaşırı yıkıyorlar. Suyu dışarıdan içiyoruz. Hani buranın bir yemek, bir yemeğe yok. Her ay buraya fakir fukaraya bir tane yiyecek neden vermiyorsun? Bu çocuk okuldan gelecek, evde yok. Siz koskoca belediye başkanları, siz gelip de bu romanların halini görmüyorsunuz. Biz gelip de bir çivi çaktığınız yok. Bir hat, bir çocuğun halini hatırını sorduğunuz yok.
Romanlar ne gibi hizmetler bekliyor?
Romanlar ne gibi hizmetler bekliyor? Romanlar bir kere ikinci sınıf vatandaş olmama gibi bir şeyimiz var yani. İnsanlara karşı bir ikinci sınıf gibi bir muamele var. O muamele ilk baştan bunun yıkılması gerekiyor. Roman vatandaşlar burayı gelsinler, bizi görsünler burada. Biz burada bir hepimiz aileyiz yani, adam da yemiyoruz burada. Yani insanlar bizi öyle adam yiyormuş gibi görüyor. Bu bunu en büyük sorun olarak görüyoruz. Yani bir gelsinler, sorunlarımızı dinlesinler Romanlar. Burada çoğu yerde tapu yok. Elektrik parası alıyorlar, su parası alıyorlar, e, vergi alıyorlar, çöp vergisi alıyorlar ama tapu vermiyorlar. Yani burada bir muamele ikinci plana düşüyor, ikinci kişilik böyle şeyine düşüyor. Onları yani şey yaparlarsa gayet iyi olur yani. İnşallah bu sorunları çözecek bir başkan. Yani İnnene İlknur Hanım değil, bunları çözecek hayırlı bir başkan istiyoruz yani. İnşallah öyle olur.
Şu mahallenin halini görüyorsunuz. Buraya hiçbir yapı yapılmadı. Yollar daracık. Yani hiçbir bir şey geçse, imdasiye geçse geçemiyor. İtfaiye geçse geçemiyor. Yani buraya bir şey yapılması lazım. Senelerde, on iki senedir bu C H P bir şey yapamadı buraya.
on bir senedir ben bu kahveyi çalıştırıyorum. Şu kaldırımların şeylerin haline bak. Asfalt diyoruz, atmıyorlar asfalt. Bir tane parkımız yok burada arkadaşım. Bir tane parkımız. Çık şuradan, her yerde park var. Ben torunumu alıp da nereye gideceğim? Ülkü sinemasının orayı, hani su getirdi kendine, Ahmet bilmem ne. Orayı mı parkına mı getireyim ben? Bir tane parkımız yok. Şurayı bir girin. Okulun kenarlarına bakın. Pislik dolu.
Romanlar neşeyi çok sever. Eğlenmeyi çok sever. Etsiz yemek yemezler zaten, bilirsiniz yani. Fakat yani romanlarımıza güzel bir sağlıklı evler nasip ediyoruz. Mahallemizin yıkılacağını söylüyorlar ama bu mahalleyi yıkmasalar daha iyi olur. Çünkü mahallemizin yani Türkiye'de en neşeli bir mahalle olduğu yer Tepecik'tir. Bunu yani Ankara'dan, İstanbul'dan gelen insanlar var bu mahallenin neşesini görmeye. Mahallemize saygı, sevgi, kavgas, kavgasız bir muhit ol, olmasını ve işsizlik sorunu var mahallemizin. Mahallemizde işsizlik çok.
Bir Alsancak'a gidin, bir Kordon'a gidin, bir e, Fevzi Paşa Bulvarı'na gidin. Ufacık bir yere parklar yapıyor, çocuk alanlar yapıyor. Bu çocukların oynayacak alanları bir kere bu mahallede yok. Anlatabildim mi? Gençlerimizin bir gidecek yeri yok. Kahveleri gezdiniz mi? Donlarca çocuklar, gençler kahvede işsiz.
Yerinde konut istiyoruz. Gençlerimizin iş imkanı istiyoruz. Gençlerimizin çoğu çalışmıyor. Efendim bu karşı tarafa Tepecik girişine bir yol yaptılar. İki tane ölü verdik. İki tane ayak kesildi. Kim görsün yol yapmış C H P yani. Ya oradan hayvan geçmiyor, insan geçiyor. Ya oraya bir düzel düzenleme yapılır, bir yüz geçit yapılır. E burada hiçbir şey yok. E bu mu yani C H P'nin yaptığı iş? E biraz da romanlara yani birazcık. Biraz romanlara yapsınlar. Romanların da hakkı var yani.